Uygur İnsan Hakları Vakfı yakın zamanda aralarında Fransa, Almanya, İtalya, İspanya, İsviçre ve Hollanda'nın da bulunduğu Avrupa ülkelerinde en az on sekiz seyahat şirketinin Doğu Türkistan'a turlar düzenlediğini keşfetti. Araştırmalarına göre bu seyahat şirketleri onları Kaşgar, Turpan ve Urumçi'ye götürüyor. Bu şirketlerin bu üç lokasyondan en az birini ziyaret etmesi gerekiyor. Uygur İnsan Hakları Vakfı Ağustos iki bin yirmi üçte A B D, Kanada, İngiltere, Avustralya ve Yeni Zelanda'dan toplam yedi seyahat şirketinin Doğu Türkistan'a yaptığı turları ele alan Soykırım Seyahati başlıklı bir rapor yayınladı. Rapora göre yukarıdaki raporun ardından yedi seyahat şirketinden GoWay Travel ve Intrepid Travel reklamlarını sildi. Ancak diğer beş şirket bunu yapmaya devam etti. Raporu hazırlayan Uygur İnsan Hakları Araştırma Ofisi Direktörü, turistlerin Doğu Türkistan gibi yoğun kuşatma altındaki bir bölgeyi ziyaret etmesine izin verilmesi ilginç görünse de özel seyahat şirketleriyle Avrupalı turistlerin Çin hükümeti tarafından çizilen çizgiyi geçemeyeceğine dikkat çekildi. Çin rejimi son yıllarda Doğu Türkistan halkına yönelik soykırımını yoğunlaştırmakla eş zamanlı olarak enerji arzını garanti altına almak için Doğu Türkistan dahil tüm bölgelerdeki kömür üretimini arttırmaya çalışıyor. Bu minvalde bölge kaynaklarını Çin'e daha hızlı taşımak için özel hatlar inşa ediliyor. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre Çin hükümeti Doğu Türkistan'ın kömür kaynaklarını Çin'e taşımak amacıyla inşa ettikleri yeni demiryolu hattında on beş Ocak tarihinde resmi yük transferlerine başladı. Dünyada en çok nüfusa sahip ülke olan Çin'de doğum oranındaki düşüş ve ölüm oranındaki yükseliş genele yansıdı. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Çin'in tahmini nüfusunun iki milyon civarında gerilediği açıklandı. Çin Ulusal İstatistik Bürosu iki bin yirmi üçte ülkenin güncel nüfus verilerini paylaştı. Büronun paylaştığı verilere göre Çin'in iki yıldır üst üste nüfusunda azalma yaşandığı açıklandı. Ayrıca iki bin yirmi ikide sekiz yüz elli bin azalmayla Çin nüfusundaki erime iki bin yirmi üçte hızlandı. Çin'in Türk yurdu Doğu Türkistan'da iki bin on yediden bu yana yoğunlaştırdığı sistematik baskı ve asimilasyon politikası günümüzde soykırım haline dönüştü. Doğu Türkistan'ın nüfusu geçen on yıllar içinde ciddi oranda düştü. Elektrikli şarj cihazları, endüstriyel robotlar ve fabrika motorları ve sürücüleriyle tanınan İsviçreli mühendislik şirketi A B B şu anda A B D Kongresi tarafından soruşturma altında. Temsilciler Meclisi'nin İç Güvenlik Komitesi ve A B D ile Çin Komünist Partisi arasındaki Stratejik Rekabet Seçilmiş Komitesi A B B'nin Çin'deki ticari faaliyetlerini mercek altına aldı. Komiteler bu hafta A B B yöneticilerinden şirketin bir Çin devlet kuruluşu olan Z P M C ile olan bağlarını tartışmak üzere halka açık oturumlara katılmalarını talep etti. Z P M C'nin A B B ekipmanlarını A B D'ye giden gemiden kıyıya vinçlerle monte etmesinin yarattığı potansiyel siber güvenlik riskleri, yabancı istihbarat tehditleri ve tedarik zinciri açıklarına ilişkin endişeler dile getirildi.
Çin'in Henan eyaletindeki özel bir yatılı okulda çıkan yangında on üç öğrencinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Ulusal basında yer alan haberlere göre Nanyang şehrinin kırsal bölgelerinde yaşayan öğrencilerin eğitim gördüğü Yingchai okulunda gece saatlerinde yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangında on üç öğrenci hayatını kaybederken yaralı kurtulan bir öğrenci hastaneye kaldırıldı. Ayrıca Çin'in doğusundaki Jiangsu eyaletinde sanayi metallerinin işlendiği atölyede metal tozlarının patlaması sonucu sekiz işçi öldü, sekiz işçi yaralandı.